Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Minecraft'tayız ve arkadaşlar inanılmaz bir şey deneyeceğiz. İnanılmaz devrim yaratacak bir şey bu ya. Bu Minecraft'ta gerçekten gelse var ya, ooo, süper olurdu abi. Çok güzel bir şey çünkü. Şimdi inşallah çalışır. Datapack kurdum arkadaşlar. Yani çalışacağından pek emin değilim çünkü bazen sorun çıkartabiliyor. Şimdi biz arkadaşlar bir Minecraft dünyasındayız ya. Mesela şu içinde bulunduğumuz dünya bu Overworld. Tamam, yani bundan eminiz. Bu bizim oynadığımız, hani koyunlarımızı, ineklerimizi kestiğimiz, evimizi, barkımızı yaptığımız bir dünya. Biliyorsunuz ki bundan sonra Nether'a gidiyoruz. Nether'dan sonra da End'e gidiyoruz. Ve arkadaşlar bunlar için portal yapıyoruz. Daha doğrusu Nether için portal yapıyoruz ama End için de bir portal buluyoruz. Yani portal olmadan olmuyor abicim. Portallar mutlaka gerekiyor. Ama arkadaşlar eğer gerekmeseydi, yani başka bir dünyaya gitmemize gerek kalmasaydı, tek bir dünya olsaydı arkadaşlar ve içinde End de olsaydı, Nether de olsaydı, bu bizim dünyamızda olsaydı nasıl olurdu? Hani böyle kat kat, yani aşağı taraf Nether, orta taraf bizim normal dünyamız, en üst tarafta End olsaydı. Kademe kademe düşünün. Çok güzel olmaz mıydı? Ve bakalım arkadaşlar bugün böyle bir şey oldu oyuna. İnşallah oldu, daha doğrusu çalışırsa oldu yani. Yerin altına doğru kazacağız. Yani bildiğiniz arkadaşlar yerin altına doğru bulunduğumuz dünyanın bedrock'a doğru daha doğrusu arkadaşlar kazıyoruz. Hiç durmadan kazıyoruz abi, hiç durmadan. Kaz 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 kaz. Önümüze ne çıkarsa çıksın arkadaşlar. Hiçbir şeyi aldırmadan dümdüz kazıyoruz. Ha şimdi bedrock seviyesine gelince duruyoruz abi burada ve burada Game Mode 0'a geçmek istiyorum. Çünkü burada bir şey test edeceğim. Şimdi ben abi bedrock'ı kırmam söyleniyor bana. Bu datapack'in yapımcısı bana bunu söylemiş. Ama şimdi ben Bedrock'ı nasıl kırabilirim abi? Yani Bedrock'ı kıramayacağım için, sadece bunları kırabileceğim için ben Bedrock'ın altını nasıl göreceğim? Evet işte böyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Bedrock'ın altını göremiyoruz. Bu Bedrock'ı kırınca ediyor arkadaşlar. Yani bakın şimdi Game Mode 1'e geçip bunu güzelce şöyle Bedrock'ı kırdığımızda ve bunun arkadaşlar böyle içine girdiğimizde, evet bakın gerçekten de sanki başka bir dünyaya geçmiyormuşuz da aynı dünyanın içinde sadece katman değişiyormuşuz gibi oluyor. Hani aşağıya şu an geçtik. Buradan evet bu şekilde arkadaşlar çıkıyoruz. Bakın tam da lavın ortasına doğmuşuz, şansımıza bak. Yani böyle Nether'a gelebiliyoruz. Fakat arkadaşlar işte Game Mode 0'dayken ben Bedrock'ı orada nasıl altına gireceğim? Öyle bir sorunum var. Orası harbiden bir soru işareti ama şu ghastlar da çok... Bak ses çıkarmayın oğlum, ses çıkarmayın ya. Buradan End'e gidemiyoruz arkadaşlar, öyle bir sorunumuz var. Yani buradan yukarı doğru gittiğimizde mesela End'e falan gitme şansımız yok. Buradan sadece arkadaşlar tekrar bakın. Yani bu bize hiçbir şey kazandırmıyor. Buradan sadece yine aşağı doğru gittiğimizde, hani dümdüz aşağı doğru kazdığımızda bir yere çıkabiliyoruz. Tekrardan arkadaşlar geldiğimiz dünyaya geri dönüyoruz. Yani normal kendi dünyamıza geri dönüyoruz. Bu cidden çok güzel bir fikir. Mükemmel bir fikir hatta ama arkadaşlar Game Mode 0'dayken bir işimize yaramıyorsa bir anlamı kalmaz değil mi? Şimdi diyeceksiniz ki End'e nasıl gideceğiz? Evet, asıl soru bu zaten. End'e gitmek için arkadaşlar yukarı doğru gideceğiz. Hiçbir şeyi kırmamıza etmemize gerek yok. Dümdüz yukarı doğru çıkıyoruz abi.
Ve 850. kata çıkmamız lazım. Y'nin arkadaşlar 850 olması lazım. Evet, böyle sabaha kadar sürer bu yalnız. Şu an Y'miz arkadaşlar 200 oldu. Eskiden biliyorsunuz, çok eskiler bilir, 100 falandı. 128'di galiba şey. Ha, yoksa 128 tane blok mu koyabiliyorduk? Evet öyleydi galiba arkadaşlar. Tamam. Yani hep çıkabiliyorduk ama 128 tane blok koyuyorduk o zaman. Evet. Yanlış olmasın bak, yanlış bilgi vermeyelim. Videodan sonra araştıracağım onu arkadaşlar. Şu an kaç tane blok koyabiliyoruz mesela bilmiyorum ama eskiden 128 tane yukarı blok çıkabiliyorduk. Daha yukarısına gidebiliyor muyduk bilmiyorum. 128 adet blok koyabiliyorduk, onu biliyorum. Şu an kaç tane koyabiliyoruz haberim yok. Evet arkadaşlar 800'ü geçtik şu an ve 850'ye doğru çok az kaldı. Çok az kaldı. 840 ve 850'ye geldik arkadaşlar. Şimdi 850'de uçuyorum, hiçbir şey olmuyor. 850'de kendimi bırakacağım mı acaba? Dur bakayım. Şöyle bırakayım kendimi. Yo. Ne yapacağım peki ben burada? 850'ye geldim. Böyle yazıyordu. Evet, 850. kata arkadaşlar gelmemizi söylüyordu ve 850. kata geldikten sonra teleport olacağımızı söylüyordu. Diyor ki End'e gitmek için 850, Y'nin 850 olduğu yerlerde şey diyor, uç diyor. Ama şöyle bir not var galiba arkadaşlar. İlk önce şeyi bir kere öldürmemiz gerekiyormuş. Ender Dragon'u bir kere öldürmemiz gerekiyor. Ne anladım ben o işten abicim o zaman. Ben zaten End'e gitmiş oluyorum. Manyağa bak. O zaman şey yapalım arkadaşlar. Kendimize bir End portalı yapalım. End'e gidelim. Evet, şöyle kendimize bir End portalı yapıyoruz ve End'e gidiyoruz. Şimdi Dragon'u bir kere öldürüyoruz, tamam mı? Hani bunu istiyor bizden. Dragon'u bir kere öldür, ondan sonra ne yaparsan yap diyor. Dragon kardeş, şimdi senin şuralarını ben güzelce patlatayım abicim ilk önce. Sen buradan çünkü ben sana ne yaparsam yapayım güç alıyorsun biliyorum. Evet. Güzelce patlatıyoruz arkadaşlar. Sen de patla. Tamam. Sen de patla. Süpersin. Ve sen de patla. Tamam. Tamam. Ve bitti. Değil mi? Aynen. Şu an güç alacağı hiçbir yer yok arkadaşlar. Ve evet. Gel bakalım buraya Ender Dragon. Gel. Heh. Heh. Gel oğlum. Gel oğlum. Süpersin. Süpersin sen. Süpersin. Gitme gitme. Ulan artık. Öl ulan artık. Heh. Sonunda be. Tamamdır arkadaşlar. Ender Dragon'u bir kez öldürdük. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi Ender Dragon'u bir kere öldürdükten sonra çalışacağını söylemişti. Tamam. Çok güzel. Tamam. Heh. Şimdi 850. kata doğru gidiyoruz ama tabii ki tekrardan uça yaparak gitmeyeceğiz. Tek tek gitmeyeceğiz. 800 diyelim ve 55 diyelim. Tamam. Şimdi 800. kattayız. Okey. Şimdi arkadaşlar 850. kata doğru uçuyoruz. Söylemişti. Yani söylediğine göre 850'lerden sonra evet. Gidiyor muyuz End'e?
Hayır, gidemiyoruz. Niye gidemiyoruz? Çünkü çalışmıyor, Allah kahretsin. Buralarda uçtuğumuzda teleportlanacağımızı söylemişti. Buralarda uçtuğumuzda ama 800'lere 900'lere çıktık fakat hala bir ses soluk yok. Flying on level 800 in overworld. Tamam. Abi yani bu kadar. Bu yazan şey bu. Ben yazan şeyi uyguluyorum arkadaşlar şu an ama hiçbir şekilde beni göndermiyor. Mesela Game Mode 0'a mı geçmem lazım bir anlığına? Onu çözemedim. Yo abi, burada bildiğin göndermiyor yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çalışmadı ama çalışsaydı süper olacaktı. Hani en tepeye çıktığımızda end'e gitseydik diyecektim ki harbiden tamam süper adam yapmış. Harbiden yani adam yapmış ve mükemmel olmuş diyecektim. Fakat arkadaşlar yapamamış onu. Yani 850'ye çıktığımızda hiçbir şekilde end'e ışınlamıyor bizi. Fakat arkadaşlar şuradan aşağı doğru yardırdığımızda, evet bakın buradan aşağı yardırdığımızda en sonda şu bedrock'ı da kırdığımızda artık Game Mode 0'da nasıl kıracaksak içine de girdiğimizde bizi Nether'a yolluyor. O kesin. Tekrar geri gitmek için de arkadaşlar geldiğimiz yerden şöyle aşağı doğru bir daha yardırıyoruz ve tekrardan geldiğimiz yere geri. Evet arkadaşlar bu şekilde hani olmamış. Yarım olmuş, yarım olmamış. Nether'a gitmek olmuş ama o da yarım olmuş. Yani hep olmamış ya kısacası arkadaşlar. Yapamamış bunu yapan kişi. Fikir çok güzel. Mantık süper ama uygulamaya geçirememiş bunu yapan arkadaşımız veya biz mi beceremedik anlamadım ama bize yazanı yapıyorum şu an ben. İstiyorsanız linkini aşağıda bırakayım. Siz de arkadaşlar datapack'i kurup deneyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Keşke böyle bir şey Minecraft'ta olsa biz de yapsak. Bay bay.